Çabuk! Acil sedye! Acil sedye!
Yardım edin! Yardım edin! Of!
Abi.
Efe!
Ne oldu, nesi var?
Vuruldu, vuruldu silahla. Efe! Efe!
Hemen söyleyin, ameliyathaneye hazırlasınlar.
Yaşayacak değil mi? Yaşıyor mu bir şey de?
Lütfen sakin olun.
Nefes almıyordu. Nefes almıyordu da.
Burada bekleyin.
Ya nasıl bekleyeyim? Nasıl bekleyeyim? Yardım edin ne olur. Efe!
Hanımefendi giremezsiniz. Burada bekleyin, size bilgi vereceğiz.
Efe!
Tamam ablacığım, yetiştirdim. İyi olacak.
Aç şu telefonu Allah aşkına aç ya. Of. Alo.
Ne oldu Ferda? Merve'den haber var mı?
Sorma, her şey karman çorman oldu. Ahmet yaşıyor. Merve galiba seninle konuşmalarımızı duymuş. Efe'yi kurtarmaya çalışmış ama
Ama konuşsana Ferda.
Ahmet Efe'yi vurmuş. Merve de onu hastaneye götürüyor.
Ha, ne diyorsun sen?
Duydun işte. Her şey sarpa sardı şu anda. Merve'ye ulaşmaya çalışıyorum ben.
Tamam peki hangi hastaneye götürüyormuş? Bana da haber ver.
Tamam, bir haber alayım. Seni de haberdar ederim. Hadi bay bay.
Tamam, tamam. Allah'ım ne yaptık biz?
Hadi Merve. Aç şu telefonunu Allah aşkına. Hadi Merve aç şu telefonu hadi.
Ne var? Ha Merve? Kızım ne yaptınız? Efe nasıl oldu? Hangi hastanedesiniz? Ameliyata mı alacaklar şimdi?
Görmek mi istiyorsun onu? Ha? Görmek mi istiyorsun? Sizin yüzünüzden ne halde olduğunu görmek mi istiyorsun? Ya utanmadan gelip görmek mi istiyorsun onu? Gel anne. Gel kendi gözlerinle gör. Hatta ben sana konum atayım. Hadi gel.
De bu kızla uğraş şimdi. Ya sabır.